Burası Afyon Emirdağ Yeniköy'e ait bir arazi. Yaklaşık köye 3 kilometre mesafede. Bu araziden daha önce çok büyük sular geçiyordu. Bu sular çekildi. Şu anda burada koyun gütmekte olan bir çoban arkadaş gördü bunu, bize haber verdi. Bu köyümüzde ikinci göçük. Buna bir devletin bir önlem almasını istiyoruz. Yani bir tehlike arz ediyor her anda, her an için. Şu anda göçüğün etrafları komple 2-3 metre çapında tekrar yarılmaya başlamış.
Burası çatlak şey Kadir.
Evet. 4 metre 5 metrede var şuralar.
Bu her an her yerde olabilir. Bunun bir incelenmesini istiyoruz biz şu anda.
Bu obruk oluşumu ikinci oluşum.
Köyümüzde bu obruk oluşalı 3 gün oldu.
Öbürü daha küçüktü. Ama bir hayli de genişliyor bu. Bir tedbir alınmasını istiyoruz köy halkı olarak.
Tabanı boş. Planlı üretim getirilmesi gerekiyor.
Bunu gören şey görmüş.